Manisa İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yürütülen, Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı kapsamında desteklenen Birlikte El Ele Yarasız Günlere adlı kronik yara bakımına ilişkin güncel yaklaşımları konu alan sempozyum, 15-16 Mart 2023 tarihlerinde, Manisa Merkez Efendi Devlet Hastanesi'nde gerçekleştirildi. Alanında uzman isimlerin konuşmacı olarak katıldığı ve Avrupa Birliği programı kapsamında desteklenen ilk yara bakım sempozyumuna katılım, bir hayli yoğun oldu. Sağlık Bakanlığı Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü Avrupa Birliği Dairesi Başkanı Azmi Ekmen, sempozyumu Etv mikrofonlarına değerlendirdi.
Bugün de birlikte el ele yarasız günlere dedik hep birlikte. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle ben İl Sağlık Müdürlüğümüze ve İl Sağlık Müdürlüğü'nün çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Ben 20 yıla yakın bir süredir Avrupa Birliği projeleriyle ilgili çalışmalarda bulunuyoruz. Bakanlığımızın ve Taşra Teşkilatımızın, İl Sağlık Müdürlüklerimizin Avrupa Birliği ile ilgili projelerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Manisa İl Sağlık Müdürlüğü'ne şu yüzden teşekkür ediyorum. Bu Avrupa Birliği projeleri bir gönüllülük işidir. Ve kendileri gönüllü olarak bundan 1-1,5 sene önce bizden bir Avrupa Birliği proje hazırlama eğitimi istediler. Kendileri bize ulaştılar. Normalde biz bakanlıkta hani bu tarz işlerde çok fazla gönüllü insan bulmakta zorlanıyoruz ama dediğim gibi Manisa İl Sağlık Müdürlüğü'nün personeli bu konuda gönüllü olunca da biz de hemen bir program yaptık ve Aralık 2021'di zannedersem, yani yaklaşık 1-1,5 yıl önce 4 günlük bir eğitimle Manisa İl Sağlık Müdürlüğü personelimize bir program düzenledik. Onun sonucunda da hemen bunun meyvesini aldılar ve çok güzel bir program kapsamında amacı da çok güzel olan bir sempozyuma ön ayak olmuş oldular. Dediğim gibi biz böyle çalışmaların tüm ülkedeki sağlık müdürlüklerine örnek olmasını diliyoruz. O yüzden arkadaşlara, müdür beye çok teşekkür ediyorum. Kendisi de arkadaşları hala teşvik ediyor. Arkadaşlar hala bize ulaşıp başka projeler yapma yolunda da girişimlerde bulunuyorlar. O yüzden teşekkür ediyorum. Başarılarının da devamını diliyorum.
Manisa İl Sağlık Müdürü Erol Karaca da Manisa olarak projelere çok önem verdiklerini belirtti.
Yarayla ilgili bu sempozyumun Manisa ilimizde yapılmasından dolayı son derece mutluyum. Öncelikle Avrupa Birliği Daire Başkanımıza projeye olan destekleri için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Eğitim Araştırma Hastanesi bünyemizde yok ama ona rağmen hani bu noktada çok ilgili arkadaşlar mevcut. Onlara da ön ayak olmuş oluyoruz. Yara dediğimiz gibi konuda da geçti, açılış konuşmalarında da gerçekten kanayan yara. Yani çünkü benim tıp pratiğimde de hastaların oradan oraya hani savrulduğunu, sonuç alamadıklarını kendi deneyimlerimden de çok fazla izlediğim için bu tip spesifik alanlara yarayı bir şekilde ele alarak değerlendirmek gerçekten çok faydalı oluyor. İşte alanında uzmanlaşmış hemşire olsun, hekim olsun, bunlarla beraber yara iyileşmesine çok önemli katkılar sağlanmış oluyor. Ben de gerçekten çok mutluyum.
Teşekkür ediyorum.
2 gün süren sempozyumda yara bakım ürünleri ile ilgili tanıtım yapan ilaç firmaları da stand açarak katılımcıları bilgilendirdi.